Merhaba dostlar. Bugün Mardin'in Beyazsu ilçesinde alabalık tesislerine geldik. Karavanımızı Beyazsu alabalık tesislerinin otoparkına konuşlandırdık. Şimdi tesisin içine doğru ilerleyeceğiz. Evet, mekan Beyazsu Lara Restoran. Burada alabalık tesisleri mevcut. Lara alabalık tesisleri. Burada yemek için gelip Beyazsu'da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Az çok alabalığın içini siz değerli izleyicilerime tanıtımını yapayım. Şöyle ayaklarınızı suya sokabiliyorsunuz. Şöyle sedir yerleri mevcut. Beyazsu'da serinlemek istiyorsanız buraya gelip buradan sonraki durağım olan Midyat'a geçeceğim. Beyazsu'yu da e, bayağı bir Dara'dan sonra, Dara, Dara Antik Kenti'nden sonraki e, yerim olarak Beyazsu'ya geldim. Bu alabalık tesislerini görüp ondan sonra buradan e, karavanla seyahatiminde Beyazsu'nun alabalık tesislerinin komple detaylı sizlere göstereceğim.
Evet. Sen konuşmak istiyordun. Evet. Bu mekan kaç yıldır açık? Şöyle alayım seni.
Mekanımız bir on yıllık açıktır abim.
Heh.
Çok güzel, kaliteli, Beyazsu'nun en kaliteli restoranlarından birisidir.
Evet.
Fiyatlarımız da gayet ucuz, uygundur yani.
Evet.
Beyazsu'nun en güzel yeri burası. Herkese tercih ederim.
Şey ne var yani, çayınız var, alabalık balabanız var.
Alabalığımız var, Adana'mız var, tavuk şişimiz var, kuşbaşımız var, kanatlarımız var.
Evet. Ciğer. Ciğerde var mı ciğer?
Ciğerimiz yoktur.
He, ciğeriniz yok.
Ama tavuk şişimiz, kuşbaşımız ciğerden daha güzel.
Heh. Güzeldir. Tamam.
Evet.
Ee, bu mekana ilk defa geldim. Lara Restorant'a güzel bir yermiş. Arkadaşlar burayı yönlendirdi.
Çok güzel. Aynen öyle.
Ee, burayı herkese tavsiye ederim. Gelmek isteyenler için e, yani şu soğuk suyun en azından ayaklarına sokup şu sıranı, bu mekanın tadını çıkarmalarını isterim.
Aynen. Aynen abim öyledir.
Tamam, çok
Suyumuz, suyu da çok temizdir.
tamam. Birazdan birazdan ayaklarımı sokacağım zaten.
Yerimiz de temiz zaten.
Çok teşekkürler sağ olun röportaj için.
Rica ederim abi.
Eyvallah, sağ olun.
Evet, Beyazsu'dan e, görüntüler eşliğinde sizlerle paylaştık. Beyazsu e, aracımızı, karavanımızı otoparka koyduk. Ondan sonra bu mekanlarda gelip e, çayınızı, dediğim gibi yemeğinizi, karnınızı doyurabilirsiniz. Çay içiyorsanız öğlen saati gelip tavuk, e, tavuk şiş, Adana şiş, kebap şişi olarak yiyebilirsiniz. Beyaz suyu da görmeden geçmeyelim dedik. Karavanla gezdiğim seyahatler içerisindeki bu beyaz suyu herkese tavsiye ederim. Ee, yer olarak güzel. Yolun kenarında zaten kalıyor. Arabanızla gelip yolun kenarında bu mekanın tadını çıkabilirsiniz. Şimdi şöyle yukarı doğru ilerleyelim. Restoran mutfak tarafı burası. Yemeklerin yapıldığı yer burası. Şöyle görüyorsunuz arkadaşın az önce söylediği gibi Lara Restorantı. Aşçılar burada kebaplarını, şeylerini yapıp
Masaya.
servislerini sağlıyorlar. Evet. Güzel bir mekan. Tam dağın dibinde Lara Restorantı'na gelip buranın tadını çıkarabilirsiniz. Şöyle güzel bir bahçesi de var. Şöyle size yukarıda biraz göstereyim. Dediğim gibi geldiğinizde otopark hemen hemen bu, bu mevkiden gelip otoparktan arabanızı çekip restoranta gelebilirsiniz. İşte duşları, duşluk diyor. Bayan V C, bayan erkek V C, bay V C olarak Beyazsu Lara Alabalık Tesisleri restorantına gelip buranın tadını çıkarabilirsiniz. Şöyle etrafı tekrardan size göstereyim. Karavanımızı hemen karavanımızı hemen şu karşıya çektik. Evet, burada bayağı bir restoran var. Buraya gelirseniz e, bayağı bir yol kenarında alabalık tesisleri var. Buraya gelip buranın tadını çıkarmanızı tavsiye edebilirim. Beyazsu'dan aktaracaklarım bunlar.
Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bana destek olmak istiyorsanız bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese bu karavan gününden iyi günler dilerim. Şöyle karavanı da etrafında biraz girmesi biraz zor oldu ama karavanımızı bir şekilde konuşlandırdık. Bir de burası, yani buraya motokaravanla gelen, gelmek daha güzel bence. Çünkü çekme karavan için biraz giriş çıkış sıkıntı oldu. Bakalım birazdan çıkıp buradan Midyat'a doğru yolculuğumuzu tamamlayacağız. Evet. Mardin Midyat'tan size güzel görüntüleri paylaşabildiysem ne mutlu bana. Görüşmek dileğiyle. Şimdiden herkese iyi seyirler.